Dış güneş sisteminin derinliklerinde tuhaf ve açıklanamayan bir şeyler oluyor. Gökbilimciler Kuiper kuşağında hareket eden sayısız buzlu kaya fark etti. Fakat bu cisimlerin yörüngeleri fizik yasalarına meydan okuyor gibi görünüyor. Bilinen gezegenlerin yerçekimi bu yörüngeleri açıklayamıyor. Sanki güneş sistemimizde bir şey gizleniyor. Görünmeyen, devasa bir şey. Dokuzuncu gezegen. Evet. Güneş sistemimizin kenarında saklanan, Dünya'dan belki on kat daha büyük, buzlu bir süper dünya olabilir. Ve gökbilimciler onu bulmaya hiç olmadığı kadar yakın. Bu yüzden Planet dokuz araştırmasının öncüsü olan Caltech profesörü Konstantin Batygin ile yapılan çalışmalara döneceğiz. on yılını bu gizemli gezegeni aramaya adamış biri. Ve videonun sonunda peki gerçekten var mı sorusunun bugüne kadarki en güçlü cevabını göreceğiz. İnsanlık gökyüzüne baktığından beri beş parlak gezegeni biliyordu. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn. Antik çağlarda bu gezegenler gezgin yıldızlar olarak adlandırıldı. Hatta gezegen kelimesi Yunanca gezgin anlamına gelir. Fakat teleskop icat edilince oyun değişti. bin sekiz yüz seksen birde William Herschel gökyüzünde sönük bir ışık görüp onun bir gezegen olduğunu fark etti. Uranüs. bin sekiz yüz kırk altıda ise matematik sayesinde yeni bir gezegen bulundu. Uranüs'ün tuhaf hareketleri üzerine Le Verrier'in hesapladığı konuma bakan astronomlar Neptün'ü keşfetti. Matematik, gözle görünmeyen bir gezegeni ortaya çıkarmıştı. Ve şimdi aynı yöntem bizi Gezegen dokuza götürüyor. bin dokuz yüzlerde astronomlar Neptün'ün ötesinde başka bir şey olduğunu düşündüler. Uzun arayışın ardından bin dokuz yüz otuzda Clyde Tombaugh Plüton'u buldu. Ancak işler sonra karıştı. iki binlerde yeni teleskop teknolojileri sayesinde Neptün'ün ötesinde yüzlerce cisim keşfedildi. Bu bölgeye Kuiper Kuşağı deniyor. Bu cisimlerden bazıları Plüton'dan bile büyüktü ve iki bin altıda Plüton cüce gezegen ilan edildi. Güneş sisteminde resmi olarak sekiz gezegen kaldı. Ama hikaye burada bitmedi. iki bin on dörtte astronomlar Kuiper kuşağındaki en uzak nesnelere baktıklarında inanılmaz bir şey fark etti. Hepsi aynı yönde hizalanmıştı. Bu, tesadüfen olabilecek bir şey değildi. Bu kadar uzak ve zayıf etkileşimli nesnelerin bir çizgi üzerinde hizalanması neredeyse imkansız. Sanki görünmez bir dev onları çekiyor ya da itiyor. İşte bu, Konstantin Batygin ve Mike Brown'un araştırmasını ateşledi.
Araştırmacılar bilgisayarda Güneş sisteminin milyarlarca yıllık evrimini simüle etti. Ve sonuç? Devasa bir gezegen. Güneş'ten yaklaşık dört yüz A U uzaklıkta. Yörüngesini tamamlaması on bin on beş bin yıl süren. Dünyanın altı katı kütleye sahip bir süper dünya, bu hizalanmayı tamamen açıklıyordu. Dahası, Kuiper kuşağındaki cisimleri belirli açılara itiyordu. Bazı yörüngeleri tersine çeviriyordu. Bazılarını müstakil nesneler haline getiriyordu. Simülasyonlarda Planet dokuz var olunca gördüğümüz tüm anomaliler birebir ortaya çıkıyordu. Örneğin Sedna. Bu cüce gezegen Neptün'den bile etkilenmeyecek kadar uzak bir yörüngede. Buraya nasıl geldiğini açıklayan tek model Planet dokuz. Ve Sedna yalnız değil. Bu tür dört müstakil nesne daha var. Hepsi tek bir senaryoyla açıklanıyor. Gezegen dokuzun uzun vadeli yerçekimi etkisi. Bugün astronomların elinde yirmi dokuz adet uzak nesne verisi var. Bu veriler Planet dokuz içeren ve Planet dokuz olmayan simülasyonlara karşı test edildi. Sonuç beş sigma güvenilirlik verdi. Bu ne demek? Bilimde bir sonucun yanlış olma ihtimalinin üç buçuk milyonda bir olduğu anlamına gelir. Yani istatistiksel olarak, gezegen dokuzun olmaması imkansız denecek kadar düşük. Ama hala bir problem var. Gezegenin kendisini görmedik. Sebep basit. Yörüngesini biliyoruz. Ama o yörüngede nerede olduğunu bilmiyoruz. Gezegen, yörüngesinin herhangi bir noktasında olabilir. Ve bu yörüngeyi tamamlaması on bin yıl sürdüğünden elimizdeki konum bilgisi çok belirsiz. Üstelik aşırı uzak, çok soluk. Güneş ışığını çok az yansıtıyor. Bugüne kadarki teleskoplar sınırda kaldı. Tüm bu belirsizlikleri bitirecek tek bir teleskop var. Vera Rubin Gözlemevi. sekiz nokta dört metrelik dev ayna. Dünyanın en büyük astrofotoğraf kamerası. Tüm gökyüzünü üç ayda bir tarayacak. on yıl boyunca her noktasını defalarca görüntüleyecek. Olağanüstü derinlik ve hassasiyet. Rubin, sönük bir mum ışığını ay yüzeyinde görebilecek kadar güçlü. Bilim insanları açıkça söylüyor. Rubin çalışmaya başlar başlamaz Planet dokuz varsa bulacak. Tahmin edilen süre bir iki yıl. Eğer Rubin yine de bulamazsa birkaç ihtimal var. bir. Gözlemsel önyargı.
Veriler yanlış hizalanmış olabilir. iki. Neptün'ün eski göçü dört milyar yıl önce, Neptün dışa doğru hareket ederek bu nesneleri savurmuş olabilir. üç. İlkel kara delik. Bazı bilim insanları Planet dokuzun dünya kütlesinde bir mini kara delik olabileceğini bile düşünüyor. Bu tamamen spekülatif fakat mümkün. En güçlü teori, Gezegen dokuz tıpkı Uranüs veya Neptün gibi bir buz deviydi ama erken dönemde Güneş sisteminden dışarı savruldu. Diğer teori, Güneş gençken yıldız yığınları içinde doğdu ve başka bir yıldızın haydut gezegenini yakalamış olabilir. Her iki senaryo da mümkün. Konstantin Batygin'e göre Planet dokuzun bulunma olasılığı yüzde doksan. Vera Rubin'in gözlem programı başlar başlamaz bu sır çözülecek. İsim ne olur? Persephone, Minerva, Oceanus, Vulkan. Batygin'in favorisi ise Bowie. Belki de birkaç yıl sonra insanlık yeni bir gezegen keşfedecek ve ona David Bowie'nin adı verilecek. Ve nihayet, Güneş sistemimizin ailesi tamamlanacak. Bu tür içeriklerin devamı için kanalı beğenin ve abone olmayı unutmayın.